Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz iki video attım. Araba seslerimi yaptım. Bugün tüm arabaları yapacağım. Yani yapabildiğim hepsini. <clears throat> Başlıyoruz. İlk olarak Nissan GT-R.
Çok sevdiği öğrencileri vardı. Onları geleceğe hazırlıyordu. Öğrencileri çok sevdikleri acı öğretmenlerini son defa gördüklerini nereden bileceklerdi?
Bu GT-R arkadaşlar. İkinci Lamborghini Aventador. Bu da Lamborghini Aventador arkadaşlar. Üçüncü Supra.
13 Kasım saat 16:20. İstiklal Caddesi Kavşağındaydı.
Bu Supra. Evet. Sonra son olarak Mercedes-Benz.
Geriye kalan
Ve sonra Formula 3 arabası.
Yani 13 Kasım mı? Daha büyükleri değil. Küçükleri onlarla uğraşmak istiyordu ve
Son olarak da Porsche geçiyor.
çok sıkı başlamış. Ne zaman arasam falan arkasındaki yağmur
Ay arkadaşlar son değilmiş. Bu da Bugatti.
Kızı yağmurla İstiklal Caddesi'ne inmişti.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Hepinizi çok çok seviyorum. Yorum yapmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.